Hay aslan parçası be. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Şöyle malı göstereyim. Bak. Bak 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 bak, geldi baba.
Evet, buradan görebiliriz.
Bu da
Kiremitte sade, kiremitte kaşarlı.
bu şekilde fırına gidiyor.
He, fırında. Ön pizzadan başlayalım.
Vay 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 vay. Şuna bak. Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Malatya'dayız. Malatya'nın Sürgü ilçesine geldik. Şimdi Adıyaman'dan Malatya'ya geçerken Instagram kanalımda her zaman bir şehire gitmeden önce sorarım. O şehirle ilgili tavsiyeler alırım. Abartılı bir şekilde Ali dayının yerine uğra, Ali dayının yerine uğra diye bana mesajlar geldi ve ben Ali dayının yerine geldim. Tam da yolumuzun üstüymüş. Çok fazla yoldan içeri girmedik. Adıyaman'la tam Malatya'nın ortasında. Hatta Kahramanmaraş, Gaziantep'ten Malatya'ya gidilen yolun ortasında. Şimdi içeride alabalık tesisi burası aynı zamanda. Alabalık yetiştiriciliği de yapıyorlar. Hem alabalık havuzuna gireceğiz. Alabalıkların içinden kendimize alabalık seçeceğiz. Hem de birkaç çeşit alabalık pişirme taktiğini ustasından öğreneceğiz. Hadi gelin güzel videomuza hep birlikte başlayalım. Evet, içeriye girerken hemen sağ tarafta şöyle göstermek istiyorum. Bakın, bilmiyorum şimdi görebiliyor musunuz ekrandan. Balıklar var çeşit çeşit alabalık. Hemen aşağıda, şimdi aşağı kısımda, restoranın hemen alt kısmında tesis var. Oraya doğru yürüyelim. Hadi bakalım. İçeriye girdik. Ali Dayı Alabalık Restorantı'nın 3. kuşak işletmecisi yine Ali ile birlikteyiz.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Ya bize Ali Baba'nın hikayesini biraz bahseder misin?
Evet.
Yani gerçekten o kadar çok yazıldı ki ben de çok merak ettim.
Şimdi evet, evet.
Hani sıradan bir alabalık gibi düşündüm. Neden dersen bizim Toroslar'da, Antalya'da da çok fazla alabalık yapabilen yerler var ve gayet yiyoruz.
Hı. Evet. Evet.
Ben Malatya'ya gelmişken daha farklı lezzetler yemeyi düşünüyordum.
Evet. Evet.
Sizi siz yapan nedir? Bir hikayenizi dinlemek isterim.
Bizi şu şekilde bizim Ali Dayı dedikleri dedem oluyor.
Evet.
Yani yaklaşık 40 yıldır bu işletme var. Aynı şekilde şubelerimiz de var Malatya, Gaziantep'te.
Evet.
İlk başta şoför Ali Dayı'nın yeriydi burası. Şoför Ali Dayı, yani kendisi kamyon şoförüydü. İlk başta kavurma satardı.
Evet.
Sonra bu doğal su kaynaklarını kullanarak balık üretimine geçiyor.
Evet.
Tabii Ali Dayı Ali Dayı yapan o hürmeti, işte alçak gönüllü mütevaziliği ve zamanla da bu yemeklerine de yansıyor bu başarısı. Bu şekilde evet.
Maşallah içerisi dop dolu yani. Devamlı doldur boşal, doldur boşal.
Teşekkür ederim. Tabii. Yıllardır bu şekilde devam ediyoruz yani hizmetimize.
Arabalar. Evet. Bu yolun hikayesi nedir? Ben biraz önce girişte dedim ama Adıyaman, Gaziantep ve Kahramanmaraş'ı Malatya'ya bağlayan yol dedim ama öyle mi?
Evet. Bu batıyı da Malatya'ya bağlayan yol. Tabii Mersin'i, işte Antalya'yı, o taraflar tabii ha, evet o şekilde.
Ha. Komple bağlayan yol. Çok iyi.
Aynen.
Evet. Şimdi burada balık çift, şurada arkamızda havuzlar görüyorum.
Evet. Ha.
Bir de aşağıda yetiştirme havuzlarınız var.
Aşağıda yetiştirme havuzu. Yıllık 200 ton kapasiteli alabalık tesisimiz var.
Yetiştirme. Evet.
Burası da yetiştirme havuzlarımız ama daha büyüğü aşağıda yani aşağıdaki yerlerde.
O zaman aşağı gideceğiz.
Tabii aşağıya gideceğiz.
Hadi gidelim, aşağıda devam edelim videomuza.
En
Ali Baba'da tam tesisin ortasına geldik.
Aynen.
Arkamızda balık üretiliyor.
Evet.
Şimdi arka kısmında da şurada da yeni yapılıyor galiba. Bir inşaat alanı var.
Mesire alanı, evet.
Burası ne?
Burayı mesire alanı olarak yaptık. Yani gelen üst tarafa gelen müşterilerimizi böyle bir gezinti amaçlı 2-3 saat vakit geçirsinler diye işte ayaklarını suya soksunlar işte böyle bir doğal ortamda zaman geçirsinler diye yeni yaptık.
Evet. Hı hı. Gayet güzel olmuş. Evet. Vallahi su beni çağırıyor zaten. Biraz sonra bu suya ayaklarımı sokacağım.
Aynen. Biraz sonra yapacağız. <laughs> Evet.
Arkada balık üretilen yer var. Oraya geçelim. Şöyle bakın, şu güzelliğe bakar mısınız?
Tabii. Tabii ki.
Bir bakar mısınız Allah aşkına ya?
Burada su sporlarımız falan olacak.
Su sporları olacak.
Aynen.
Abi çok güzel ya. Harika görünüyor.
Evet.
Vallahi gerçekten muhteşem. Bir şu yeşilliği göstermek istiyorum. Bir de sağ taraftaki. Evet, kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Şurayı size göstersin. Yani huzur burası.
Burası sadece doğa, hiç dokunmadık doğasına yani yapısına.
Vallahi hiç dokunmayın da doğasına.
Hiç, evet burası hiç, evet.
Bozmayın doğasıyla. Gerçekten harika görünüyor. İstersen şöyle yapalım. Balık yetiştirme yerine doğru geçelim.
Tabii oraya geçelim.
Orayla devam edelim. Hadi bakalım. <laughs> Ya görüyor musun şunları? Vallahi helal olsun ya. Ne güzel ya. İyi ki buraya sapmışız. İyi ki buraya gelmişiz. Şimdi Adıyaman'dan çıktık. Malatya'ya gidiyoruz ya. Adıyaman'da resmen yandık yani. Sıcak, acayip sıcak. Yani bizim Antalya'mız da sıcak ama rahatsız etmiyor en azından sıcaklığı. Adıyaman'da resmen kavrulduk. Arkadaşlar falan biçtiler yani. Öyle değil mi bu? <laughs> Yandık. Şimdi buraya geldik. Şimdi bedenimize masaj gibi geliyor buranın havası. Şimdi balık tutmaya gidiyoruz. Balık tutacağız. Balık tutup arkadaş yem almaya gitti. Biraz sonra balık tutup güzelce bunları kızartıp şu serin havada bunun tadını çıkaracağız. Vallahi ben burada yatabilirim ya. Önce balıkları bir yemleyelim. Daha sonra da tutması, çünkü balıkları önümüze bir getirelim.
Aynen.
Evet, şimdi bir yem atalım abi. Bak balıklara bakın şimdi. Bakın. Bakın. Şimdi enayiler önümüze geldi. Bakın. Balıklar toplansın. Tutması o kadar rahat olacak.
Yani işte yeni yemlendiği için soklar ya fazla gelmiyor.
Evet. Hay aslan parçası be. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Şöyle malı göstereyim. Bak. Şöyle atalım. Havuzu karışmasın. Evet ustam, bunları dökelim.
Dökelim.
Gördüğünüz gibi içeride zaten tutulmuş olanlar var. Temizlenmiş olanlar var. Biz onlarla devam edeceğiz. Şimdi burada kaç tane balık var? Yani toplam tesisinizin üretim kapasitesi ne?
Burada yıllık 350 ton civarında. Yani bu da yaklaşık 1 milyon adet balığa tekabül ediyor.
Yıllık.
Evet, yıllık.
Çok güzel. Şu an tesisimizde yaklaşık kaç balık vardır tahmini?
Şu anda yani 900 bin civarı.
900 bin civarı. Vallahi çok iyi sayı.
Evet şu anda.
O zaman ne yapalım?
Evet.
Geçelim içeriye.
Tabii geçelim aynen.
Şu pişirme olayı benim en önemli olayım yani.
Evet ama
Evet, şimdi burada ne yapıyorlar? Burası.
yarı pişirdikten sonra kaşar ilave ediyoruz. Kaşar peyniri.
Evet.
Beraberinde yani kiremitte kaşarlı balık oluyor bu.
Tamam, çok güzel.
Hı hı.
Şu önümüzde soslanmış alabalıklar var.
Soslanmış, evet, işlenmiş bunlar.
Bakın. Evet, bunlar bu şekilde kiremitle fırına gönderiliyor.
Evet.
Bakın son çıkmış hali.
Bu pişmiş hali, evet. Buradan görebiliriz.
Bak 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 geldi baba.
Bu da
Kiremitte sade, kiremitte kaşarlı.
bu şekilde fırına gidiyor.
He, fırında odun ateşinde pişiyor.
Bir de kömürde var.
Bir de ızgarada var yani kömürde, evet.
Hı hı, tamam.
Orada bakalım hocam.
Şimdi soslanmış balıklar bu şekilde.
Evet. Bu şekilde pişmek üzere ızgaralara koyuyoruz.
Evet.
Soslanmış balıkları. Sonra bir 10-15 dakika pişiriyoruz ve servise hazır hale getiriyoruz.
Izgarada pişiyor.
Evet.
Şöyle ızgarada da var.
Izgarada pişenleri
Izgarada pişenleri gösterelim. Bakın şöyle ızgarada, kömürde.
pişmek üzere bunlar. Evet.
Şu da pişmiş galiba.
Evet, bu pişmiş hali.
Anladım. Biz bunları en iyisi masada devam edelim.
Nasıl masada devam edelim.
Masada şöyle güzel servis haliyle, son haliyle görelim yani.
Evet. Daha güzel.
Tamam.
Aynen, tamam.
Tamam. Biz masaya geçiyoruz baba. Sen de gelirsin.
Peki oldu. Geliyorum zaten.
Evet. En güzel andayız şu anda.
Soframız hazır. Evet, soframız hazır.
Vallahi harika. Şuna bak, küpür küpür göbek atıyor. Kaşarlı alabalık fırında yapılmış.
Kiremitte, evet. Izgara mangalda.
Kiremitli alabalık, ızgara mangalda ve şurada bir ürün var.
Bu da patentli ürünümüz bu bizim.
Asıl bu patentli mi sizin?
Patenti bize ait, aynen.
Bu alabalıklı pizza.
Alabalık pizza.
Bütün patenti buraymış. Bunu merak ediyorum. Bakalım nasılmış.
Aynen.
Şurada soslar görüyorum ben. Burada 4 çeşit sos var. Bu da yoğurtlu sos.
Bu yoğurtlu, süzme yoğurttan yapılıyor. Mesela balıkla yoğurt yenilir mi derler hep.
Evet.
Yenilir kesinlikle.
Taze balıkla hiçbir şey olmaz.
Ya taze olmayan balık zaten sıkıntılı yani.
Evet, taze balıkla hiçbir şey olmaz abi.
<laughs> Yani taze balıkla hiçbir şey olmaz.
Evet. Şimdi hemen tadımına geçelim.
Roka salatamız var, çoban salatamız.
Burada salatalar. Bunlar ikram mı bunlar?
Roka. Bunlar hepsi ikram. Evet.
Nasıl yani? Bu şu gördüğümüzün şurası komple ikram.
Her şey ikram. Evet, her şey ikram.
Peki fiyatlar ne kadar?
Fiyatlar bizde makul yani. Ortalama 28 lira, 28-30 lira.
Kiloya göre mi değişiyor bu?
Yok hayır.
Ha.
Yani ızgara 28, kaşarlı 30 lira.
Ha, 28 lira, 30 lira. Pizza ne kadar?
Pizza da 28 lira.
O da 28 lira.
Aynen. Yani fiyatlarımız ortalama.
Bunlar yancılar ikram.
Evet, ikram.
Vallahi iyiymiş fiyatlar ya.
Aynen öyle.
İkram salata fiyatı.
Evet. Aynen.
Bizim yerimiz tam olarak şöyle güzelce. Ben biraz tarif ettim ama tam...
Şimdi bizim yerimiz bu Adıyaman'la Malatya yolu arasında.
Evet.
Malatya yani 60. kilometrede.
Hı hı.
Bir de ayrıca Malatya merkezde ve Gaziantep ve Adıyaman'da var.
Ha, siz Gaziantep'te varsınız, Adıyaman'da varsınız.
Tabii şubelerimiz var, şubelerimiz var. Tabii ki.
Merkezde...
Malatya merkezde de var.
Ha, çok iyiymiş ya, ben onları bilmiyordum bak.
Evet. 5 şubemiz var toplamda yani.
Evet, beraber yiyeceğiz.
Beraber tabii, beraber yiyeceğiz.
Hadi bakalım.
<laughs>
Bunda kılçık var mı? Ayıklanmış mı kılçığı? Şöyle baksanıza, kaşarı bir göstereyim size.
Bu tamamen kılçıklarımız ayıklanmış halde.
Kılçık.
Hiç kılçık yok yani.
Allah. Şöyle.
Ben pizzadan başlayayım.
Vay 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 vay. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bir bak. Bugünlerde ağzıma çok dolandı. Şuna bir bak, şuna bir bak. Oh. Çok sıcakmış.
<laughs>
Peki bunun sosunda bir şey mi var ya? Çok farklı.
Toz biber.
Sadece toz biber, sıvı yağ.
Toz biber. Şunu da eklemek istiyorum ben. Bizim balıklarımız 14 ayda yetişiyor. Soğuk suda. Soğuk su olduğu için.
14 ayda.
Normalde barajda 7-8 ayda yetişir.
Hı hı.
Bizde yani 14 ayda yetişiyor. O yüzden balıklar daha yağlı oluyor etleri.
Sizin balığınızın
Evet.
Valla yani kaşarlı balığı ben birçok yerde yedim.
Evet.
Gayet kaşarlı, gerçekten 10 numara ya.
Evet.
Şimdi şöyle ızgara. Siz kılçığını komple ayıklıyorsunuz.
Afiyet olsun. Kılçığını tamamen alıyoruz.
Yani müşteriye hiçbir şey bırakmıyorsunuz. Bu çok iyiymiş ya.
Yok hiçbir şey. <laughs> Evet.
Çok iyi hizmet valla.
Aynen. Çocuklar için de falan bu çok önemli. Çocuklar hani kılçıktan dolayı yemiyor ya.
Hı.
Rahatlıkla yiyebiliyor yani.
Yo ben de bazen yani öyle keyifli zamanım varsa
Genelde insanlar öyle. Aynen.
balık yerim ama öyle hızlı bir yemek yiyeceksem kılçığından dolayı maalesef.
Kılçığından dolayı. Ve bize tamamen kılçıksız.
Yani senden öncelikle özür dilerim.
Estağfurullah.
Neden özür dilerim biliyor musun? Takipçilerim bana yazdığı zaman yani alabalık ya abi, alabalık ya.
Evet.
Ya arkadaş, alabalığın kralı bizim orada diyordum.
Öyle denilir. <laughs> Hep öyle diyorlar ama
Ya sizin alabalıklar gerçekten biraz önce de sen vurguladın, yağlı. Çok yağlı bir alabalık.
evet. Evet.
Bizim balıklarımız biraz yağsızdır.
O işte barajda yetişiyor ve suyun kalitesiyle ilgili yani.
Barajda yetişmiyor bizimkiler.
O zaman suyun kalitesi, suyun soğukluğuyla da ilgili.
Soğukluğuyla ilgili diyebilirim.
Bizde mesela su 10 derece oluyor bizde.
Evet.
Oralarda 13 derece falan. Onun da etkisi var yani.
Bu 3 tane banko ürünü buranın.
Evet, banko.
3 tane seçme ürünü.
Evet.
Bana burayı kim övüt, eğer Instagram kanalımda takipçilerim izliyorsa burayı bana ısrar edenlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Gerçekten 10 numara. Hepsi birbirinden lezzetli. Valla Ali, çok teşekkür ediyorum.
Evet. Afiyet olsun.
Emeğine sağlık. Biz masanın tadını çıkaracağız.
Sefa getirdiniz. Evet.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.